Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber az kadromuzda birinci klasmanda maçlarımıza devam ediyoruz. Skorumuz bu şekilde: 53 galibiyetimiz, 10 beraberlik, 9 mağlubiyetimiz var. %74'lük bir galibiyet oranımız. Sıralamamız 3313. Bol üçlü bir sıralamamız var. O zaman bu videoda 3 gol atıyoruz herhalde. 3 gollü bir galibiyet geliyor diyebiliriz. Derecemiz de 1923, Cumhuriyetimizin kuruluş yılıdır. Ne güzel bir derece tutturmuşuz var ya, hiç de bozasım gelmedi. Şimdi ne yapsak, videoyu çekmesem mi? Ama neyse. Yapacak bir şey yok hocam. Bu dereceyi ilerletelim. Tıpkı atamızın cumhuriyetimizi, bizim medeniyetimizi ilerlettiği gibi. Diyelim. Bu videoya güzel bir like attıysanız hemen maça geçmeden bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone değilseniz aboneliğinizi de bir alırım. Parası pulu zaten yok. Abonelik bedava. Abone olup bir yanındaki zil tuşuna da basarsan beni çok mutlu etmiş olursun. Hemen rakip arayıp gelelim. Oynat bakalım. Rakibimiz geldi. Arap rakip geldi. 30 binden geliyor. Bu arada 3-3-2. Hiç birinci klasman arması yok herhalde. İlk defa birinci klasmana çıkmış. Çünkü armalar sezon bittiği zaman verilir ve birinci klasmana çıkıp orada bitirdiyseniz o zaman verilir. Şöyle Barcelona'nın siyah formasını vermişken biz de beyaz formayı giyelim arkadaşlar. Bu şekilde formalarımız olsun. Baktığımız zaman formsuz bir futbolcumuz yok. Çok güzel yedeklerde Sane, Roberto, Carlos ve Talisca çok formlu. Talisca'yı süper yedek özelliği var. Onu kullanırız. Sané'yi burada değerlendirmek istiyorum. Barella yerine rakibimizin kadrosuna baktığımız zaman Ter Stegen kalede, Baresi, Adams stoper attı. Stoper attı, bence biraz zayıf kalmış. Önlerinde bir Edmilson. Costacurta Cafu bekleri, Beckham, Bellingham orta sahası, Gnabry, Vinicius, Mbappe'leri attı. Yedeklerine baktığımız zaman da Barcola, Kante, Bergkamp gibi isimleri, Musiala gibi, De Bruyne gibi isimleri de mevcut yedeklerde. Biz de hazırımızı verdik. Bakalım bol gollü bol pozisyonlu güzel bir maç olsun. Bakalım 3 gol çıkacak mı? Çünkü biliyorsunuz sıralamamızda 3313'tü yani. Çok 3 vardı. Arada bir tane 1 vardı. Demek ki 3 tane atıyoruz, bir tane yiyoruz bu maçta. Öyle mi? Anlamam lazım. Konami bize oradan bir mesaj vermiş de olabilir. Bu maç eğer 3-1 biterse bu işte bir iş var. Bu maç ayarlı maçtır. Ama 3-1 biterse, 3-2 biterse demek ki biz kafamızda kurmuşuz. Biz şizofrenizdir. O zaman gideriz bir tımarhaneye başvururuz. Hocam delilik raporumuzu da alırız. Osimhen'le bir başlayalım ama. Şurada bir santra taktiği istiyoruz. Sonu görsek göremedik. Mbappe. Araujo. Seedorf. Osimhen, Mbappe. Osimhen, Mbappe, Osimhen, Mbappe, Kylian, Mbappe lan. Kaleye vur oğlum. Nasıl vuramadın şunu? Çok güzel paslaştı bu arada Mbappe. Osimhen de Mbappe, yani onu gol atman lazım kanka. Ben şuta basıyorum, daha neye basacağım sana? Mbappe mutlak bir gol pozisyonu. Çok da güzel paslaştığımız bir gol pozisyonu. Maçın hemen 3. dakikasında dışarı gönderdi. Yapacak bir şey yok. Neyse. Telafi ederiz. Sane, Mbappe.
Beckham'a doğru Araujo. Araujo bırakmaz. Clarence Seedorf. Seedorf'tan da çok memnunum. Osimhen. Sona doğru Costacurta. Gönderdi ileri Lilian Thuram ayağıyla indirdi. Jude Bellingham oradaydı. Tamam, Vinicius Junior orada offside pozisyonunda. Tamamdır. Top bizde. Bakalım, aynen Vini çok açık bir şekilde offside'da. Orada Thuram topu kestiği için Vini de kendisine pas gelmediği için sistem ederken offside'da yakalanmış. Thuram şimdi gönderdi. Osimhen indirir mi? Aha, indiremedi ama Mbappe'ye pas oldu bu. Kylian Mbappe tuttu. Mbappe bombası Ter Stegen tek eliyle. Victor Osimhen. Osimhen çevirdi. Corner. Değil out. Nasıl lan? Şike var arkadaşlar. O top nasıl benden çıktı? Costacurta indirirsin abi. Sane. Mbappe. Verdi kaçtı Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Yaptı ortayı. Victor Osimhen. Ter Stegen. Franco Baresi kafa hakimiyeti çok olmayan bir oyuncu ama Osimhen'le eşleştirebilirsek o zaman farkını yaratır. Yoksa Mbappe'ye karşı kafa topu alır. Son yaptı ortayı Seedorf. Yani çok kafa golü beklediğimiz bir isim değil. Etkili bir vuruşta gerçekleştiremedi Ter Stegen. Şimdi kısa başlamak isterken Mbappe'ye kaptırdı Kylian Mbappe. Gol demiştim yani. Bu kesin gol olur dedim. Ama Ter Stegen bunu da yakaladı. Edmilson aldı. Serge Gnabry. Serge Gnabry ilk şutta golü gördük kalemizde. Yani o kadar pozisyon değerlendiremezdik. Bunun geleceği belliydi. Arkadaş gol sevincini yapıyor. Bizim Buffon'umuz zaten ilk gelen topları yemesiyle meşhur. Adam kaleye top getirdiğimiz zaman bize trip atarcasına böyle abi siz getirdiyseniz ben yerim diyor. Vini. Neyse çeviririz abi. Bu rakip bizim seviyemizde bir rakip asla değil. Sané'den pas. Costacurta şimdi orada. İlk yarı bitti. İlk yarının sonlarına doğru bir gol attı. Şansı yaver gitti. İlk şutunda, tek şutunda golü buldu. 15 tane pas yapmış ama gol atmış. Helal olsun. Şimdi Rafael Leao ve Talisca hamlesi yapacağım ben. Talisca. Hatta Leao'yu böyle alıp Talisca'yı buraya alıp buraya Messi'yi alacağım. Messi'miz de süper yedek çünkü. Tamam mı? Talisca ile çevireceğim ben bu maçı. Talisca ile ant içtim bu maçı çevirmeye. Talisca oyunu girdi, maçı çevirdi. Haydi bakalım. Talisca'dan pas. Osimhen. Leao. Veremedi pası. Cafu gönderiyor ileri doğru. Rastgele dikiyor top. Var ya, benden uzak olsun. Yeter ki o top benden uzak olsun mantalitesiyle oynuyor. Çirkin bir oyuncu. Şansa bala bir gol attı zaten. Onun üstüne yatıyor. Ama işte böyle yatarsan o sıcağa kar fazla dayanmıyor kanka. Haberin olsun. Sen geriye çekildikçe yiyeceksin golü. Cannavaro. Zaten şansa bala geldin buraya. Bu skorla. Osimhen, Leao. Leao dışarı gitti. Yüklenmeye devam ediyoruz. Gelecek o gol.
Biliyoruz ki gelecek. Eminiz ki gelecek. Leao ile olsun, Messi ile olsun, Osimhen ile olsun bir tanesiyle gelecek. Talisca ile olsun. Ter Stegen gönderdi ileri doğru. David Beckham, Jude Bellingham. Oyunu durduralım. Ben Osimhen'i de değiştireceğim. Hatta Seedorf'u bile değiştireceğim. Thuram, Talisca. Ondan pas Lionel Messi, Makelele, Rafael Leao, Osimhen pasını aktardı Messi'ye doğru. Ter Stegen çıkıp alıyor. Osimhen'den iyi bir pas gelmedi. Tamamen de defansa çekti rakibimiz takımını. Zaten bunu eninde sonunda bekliyorduk ondan. Makelele. Diktim ileri doğru. Messi indirir mi? İndirdi. Victor Osimhen. Osimhen ama dönemedi bile Osimhen yani. Çok yorgun. Belli. Yüzünden okunuyor adamın. Thuram. Osimhen indirdi. Lionel Messi. Gel. Gol sevincini izle bakayım. Osimhen'den asist, kafayla indirdi Messi. Bombayı attı. Şimdi de defans yap ama. Şimdi de çift defansla oynamanı istiyorum. Haydi. Şimdi de aldığın her topu uzaklaştırmanı istiyorum. Lütfen aynı oyun anlayışıyla devam eder misin bana karşı? Lütfen ya. Tek isteğim bu senden. Çünkü hani buraya hakkınla geldin değil mi? Bak buraya kendi hakkınla golünü attın geldin. O yüzden aynı şekilde hiç kendini bozmadan devam etmeni istiyorum senden. Osimhen yerine de Vinicius Junior hamlesi yapacağım ama Leao ile yerlerini değiştireceğim. Leao'nun biraz daha boy avantajı var. Onu kullanmak için hani Vinicius'tan daha uzun hava toplarını indirebilmesi için bak mesela Osimhen indirdi, Messi ile golü bulduk. Gene aynı şeyi Leao ile de yapmak istiyorum. Osimhen kadar hava hakimiyeti olmasa da yine Osimhen'in indirdiği 5 topun ikisini indirebilir diye düşünüyorum. Evet, kardeşimiz diziliş değişikliğine de gitmiş kendisi. Hadi bakalım devam edelim. Oyuncu değişikliklerini de yapmıştır. Devam edelim. Yine aynı oyun anlayışıyla devam etmesini ben bekliyorum rakibimizden. Çift dosa da geçmiş. Çift dos 3 ofansif orta saha yapmış. Bakalım çift geride hala takımı. Bu şekilde de maça başlamasını ümit ediyorum ama yok. Bir tık ileri aldı. Costacurta, Bellingham, Mbappe, Musiala Messi'ye doğru. Messi çekti önüne Makelele. Talisca, Edmilson. Edmilson'dan pas Franz Beckenbauer. Hatta defansif orta sahaya da Beckenbauer almış. İnanılmaz. Cafu. Pası Costacurta. Kaldırdı ileri doğru. Messi'nin baresi mi? Tabii ki Messi. Vinicius Junior. İyi yere gönderemedim. Arroyo. Costacurta. Steven Gerrard. Rafa Leao. Rafa Leao'dan Messi. Rafa Leao. Messi'ye doğru Baresi. Rafa Leao kesemedi. Beckenbauer. Aha Talisca alır. Talisca aldı. Talisca'dan pas. Leao bıraktı Messi'ye doğru. Lionel Messi. Lionel Messi. Golazo. İzle izle. Golazo'yu da izle. Lionel Messi. Ne oldu? Niye geçiyorsun? Ha? Niye geçiyorsun? İlk şutunda gol atınca gol sevinci yapmaya benziyor muymuş?
Lionel Messi oyuna girdi, 2 gol. Messi bu topu da kesti. Messi'den şöyle de bir pas. Talisca. Anderson. Talisca. Çevirecek içeri, çeviremedi. Out. Tamam. Bak biz hiç takımı dengeliye alayım, defansa alayım. Bizde öyle bir şey yok baba. Biz bam güm ileri oynarız. Musiala. Lilian Thuram o topu kaçırmazsın bu arada. Cannavaro orada. Gönderdi ileri doğru. Rafa Leao indirir mi? Talisca alır mı? Alamadı. Musiala. Costacurta. Jamal Musiala. Lilian Thuram ve maç bitti. 2-1 kazanıyoruz. Messi oyuna girip maçı çevirdi resmen. 2 golde de imzası var. 7 şutta 4 isabet. Onun tek bir şutu var zaten. Onda gol yaptı. Golün üstüne yatmaya çalıştı ama ne dedik? Bu sıcak kar dayanmaz abicim. Böyle defansa yatarsan eninde sonunda beraberlik sayısında, üstünlük sayısında atarız senin kalene. Messi 7.5, ardından Osimhen ve Leao 6.5'la geliyor. Sonrasında savunma hattımız geliyor. Mbappe bugün iyi bir gününde değildi. Sonradan oyuna giren futbolcularımız da düşük derece almış. Buffon, Sane, Son, Talisca, Vinicius ve Gerrard 5 derece. Yani 5 alan çok futbolcumuz var. 5.5 alanda 2 futbolcumuz var. Rakibe baktığımız zaman da 4.5 alan Costacurta, Cafu ve Vinicius Junior varmış. Bakalım kaç derece almışız. 1923'tü. Güzel bir derecemiz vardı. Onu bozduk. 1931 yapmışız dereceyi. Manidar bir sayıdır. Sıralamamızda 3331 falan filan, yani 31 geçiyor onun içinde de. Bunda da 31 geçiyor. Tuhaf tuhaf işler ya. <laughs> Neyse, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın abi. Açıklama kısmında Instagram'ım ve TikTok'um var. Oralardan da takibinizi beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.